Rükudan doğrulduktan sonra Allahu Ekber diyerek secdeye varırız. Secde mahallinde dikkat etmemiz gerekenler şunlardır. Birincisi, ayak parmaklarımız secdede iken kıbleye dönük olmalıdır. İkincisi, secdede erkeklerin dirsekleri yere değmemelidir. Üçüncüsü, el parmakları açık değil de birbirine bitişik olmalıdır. Ve secdede diz ile karın arası erkekler için açılması gerekmektedir. Allahu Ekber diyerek secdeye varılır. Ayaklar bitişik, baş iki elin arasına gelecek şekilde secdeye varılır. Secdede üç defa Sübhane Rabbiyel Ala denir ve Allahu Ekber diyerek oturulur. Secde her rekatta iki adet yapılır. Oturduktan kısa bir süre sonra Allahu Ekber diyerek tekrar aynı şekilde secdeye varılır. Ayaklar bitişik, yerden kalkmadan ayak parmakları kıbleye dönük bir biçimde secdeye varılır. Yine üç defa Sübhane Rabbiyel Ala denir ve Allahu Ekber diyerek tahiyyata oturulur.